Merhaba. Şimdi bugünkü sunumumuzda size meslekleri tanıtacağız. İlk olarak öğretmeninizin kapısını çalalım. Merhaba.
Merhaba.
Girebilir miyiz? Tabii ki. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben gazeteci Sena Damla.
Ben de Türkçe öğretmeni Tuğçe Sertdere.
Memnun oldum. Ben de. İzin verirseniz size birkaç soru soracağım. Tabii ki. Öğrencilerinizle konuşmanız, onlara hitap şekliniz tam olarak nasıl?
Yani ben bir öğretmen olarak öğrenciyle olan iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani ona nasıl yaklaşırsanız öğrenci de sizi gözünde öyle canlandırıyor. Eğer ona pozitif bir şekilde hitap ederseniz öğrenci de sizi pozitif bir insan olarak algıladığı için gerek olsun size gerek dersinize daha ilgi gösteriyor. Bu da öğrenci ve öğretmen için yararlı bir durum.
Peki zorlandığınız durumlar oluyor mu? Mesela bir öğrenciniz yeteri kadar başarılı olmadığında.
Yani her öğrencinin aynı seviyede başarı elde etmesini tabii ki bekleyemeyiz. Ama her insanın yani bir seviyesi var ve biz olabildiğince o seviyeye ulaşmaya çalışıyoruz. Yani bir insan elinden ne geliyorsa yapabilsin dedirtmek için onun olan bütün cevherini ortaya çıkarmak için uğraşıyoruz yani. Ona da yararlı, bize de yararlı. İki taraf için de başarılı bir durum elde etmek istiyoruz.
Peki, size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Şimdi size doktorumuzla tanıştıracağız. Girebilir miyiz? Tabii, buyurun. Ben gazeteci Sena Damla.
Ben de Doktor Merve Kızıl.
Memnun oldum. İlk olarak bize biraz mesleğinizi tanıtır mısınız?
Yani doktorluk mesleği yani çok ihtiyaç duyulan bir meslek her dönemde. Yani keşke hiç ihtiyaç duyulmasa ama yani çok gerekli bir meslek insanlar için. Aynı zamanda da riskli bir o kadar.
Peki mesleğinizi seçmeye hangi yaşlarda karar verdiniz? Bu meslek ailenizin seçimi miydi yoksa sizin seçiminiz miydi?
Kendi seçimimdi. Ailem daha az yoğun bir meslek seçmemi istiyordu ama yani bu iş bir tek severek yapılabilecek bir iş. En çok bunu tercih ettiğim için 15-16 yaşından itibaren böyle istiyordum.
Hastalarınızı kaybettiğinizde çok üzüldüğünüz oluyor mu?
Tabii sonuç olarak bize emanet edilen bir canı yani öldürmüş oluyoruz. Bizim suçumuz olsa veya olmasa da öyle oluyor.
Çok teşekkür ederiz.
Şey değil.
İyi günler.
Sıradaki mesleğimiz tiyatrocu. Şimdi onun yanına gideceğiz. Merhaba.
Merhabalar.
Ben gazeteci Sena Damlapınar.
Ben de oyuncu Şevval Topal.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Biraz bize mesleğinizi tanıtır mısınız?
Mesleğim yani duyguları, nasıl diyeyim, duyguları insanlara aktarmak, insanları sosyalleştirmek aslında. Küçüklüğümden beri istediğim bir şeydi bu. Hani ilk birinci sınıftan beri istiyordum ve tabii ki ailemin de desteğiyle devlet tiyatrosunda oynamaya başladım. O zamandan beri böyle.
Peki, tiyatroculuğunuzu konuştururken canlandırmak istediğiniz bir biyografi, bir karakter var mı?
Valla yok çünkü tiyatroculuk yani böyle ayrıştırılacak bir şey değil. Yani sevdiğim için her şeyi yapabilirim.
Evet. Peki mesleğinizi seçmenizdeki asıl amacınız neydi? Yani sevdiğiniz için mi, eğlendiğiniz için mi?
Bir mesleği seçerken zaten eğlenmek çok önemli, sevmek çok önemli olduğu için ben de hani sevdiğim için, eğlendiğim için tabii ki yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, çok memnun oldum.
İyi günler.
İyi günler.
Şimdi sıradaki mesleğimiz hakimlik. Merhaba.
Merhaba.
Ben gazeteci Sena Damlapınar.
Ben de Hakime Eda Bağcıoğlu.
Memnun oldum. Mesleğinizi seçerken nelere dikkat ettiniz? Yani ailenizin kararı mıydı?
Benim kararımdı. Yani aslında ben ciddi birisiyim ve yani böyle konularla ilgilenmeyi seviyorum. Yani onun için de hakim olmaya karar verdim.
Peki, genellikle verdiğiniz kararlardan pişman olduğunuz durumlar oluyor mu?
Yani burada aslında delil yetersizliği ya da avukatların savunmalarının pek iyi olmaması konusunda davaları erteliyoruz. Yani bunun için arada bir de olsa yani çok az olmak koşuluyla yani vardır birkaç tane.
Peki, ölüm kararları verdiğiniz, idamın olduğu dönemlerde verdiğiniz kararlardan pişman olmuş muydunuz?
Yani aslında o dönemde yaşamadım ama yani birkaç tane okuduğum kitaplarda böyle şeylerin pek yani olmadığını, zaten suçluların da doğru kararlarla yargılandığını duymuştum.
Peki, size çok teşekkür ederiz. Sizi de pek fazla tutmayalım. Şimdi mesleğimiz mimarlık. Dilerseniz mimarımızla sizi tanıştıralım.
Merhaba.
Merhaba.
Ben gazeteci Sena Ballıklı.
Ben de ressam Sude Nehir Altınbaş.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Mesleğiniz herkesin sevdiği çok eğlenceli bir meslek.
Evet.
Peki mesleğinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? İnce ayrıntılar çok fazla olduğu için.
Çok fazla önemli çünkü resim yapmak çok önemli bir uğraş olduğu için gözümüze de hitap ediyor. Ve mesela bunu örnek olarak gösterebiliriz. Nasıl düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Eğlenceli, çok renkli bir resim.
Evet. Bunu öğrenciler eğlenerek yaptıkları için ben de bundan not veriyorum dolayısıyla. Onun için hem göz olarak güzel bir şeye hitap ediyor ve öğrencilerin de eğlenmesini sağlıyor.
Hmm. Peki genellikle resimlere duygular aktarırken neler yapıyorsunuz?
Nasıl boyarsanız, yani nasıl bir ruh halinde olursanız o resimde o ruh haliniz gösterilir. Mesela çok kötü bir ruh halindeyseniz o ruh haliyle o resmi yaptıysanız hani o karamsarlığı o resimde görebilirsiniz. Bunun gibi.
Peki size çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi günler, çok memnun oldum.
Kolay.
Şimdi arkeoloğumuzun mesleğini yaptığı yerde ve mesleğini yaptığı yeri ve onu göreceğiz. Merhaba, ben gazeteci Sena Ballıklı.
Merhabalar. Ben de arkeolog Aybüke Arıkan.
Memnun oldum.
Ben de.
Çok ilginç bir meslek. Biraz bize mesleğinizi tanıtır mısınız?
Tabii biz hem arkeolog hem de tarihi, yani arkeolog olduğumuz için normal tarihi iyi bilmemiz gerekir. Tarihi eserleri kazıp buluyoruz. Daha çok ilk başta Türkiye'deki yerlerden başlıyoruz tabii ki buna. Daha sonra yurt dışına da açılabiliyoruz.
Peki nerelerde mesleğinizi yaptınız?
Daha çok Konyalı olduğum için Sille'de çalışıyorum. Burada da bayağı eski medeniyetlerden gelen eserler var. Onları araştırıyorum şu anda.
Burası da bir örnek galiba.
Evet, evet. Burada çalışmamız var. Burası benim odam şu an.
Bunlar herhalde yaptığınız eser, bulduğunuz şeyler.
Bunlar daha önce Mısır'a bir ufak bir araştırma için gitmiştim. Oradan bir parşömen örneği aldım. Onlar kitaplar. O tarz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.